Merhaba tekrar yeniden. Arkadaşlar, e, yeniden aramıza katılan arkadaşlar var. Özellikle onlara hitaben söylüyorum. Değerli dostlar, sizler tabii ki ayrılabilirsiniz ama <laughs> kurtuluş yok. Tekrar tekrar sürekli onları yeniden alıyorum. Son kez bizi duyun. Bu pazar Bensheim'de, Almanya'da Bensheim'da otuz Nisan Bensheim'de buluşuyoruz. İkincisini düzenlediğimiz şenlik bu pazar günü. Elimde bir liste var. Görüştüğüm, konuştuğum, organizemize canı gönülden destek veren dostlarımızı duyurmuştum size. Tekrardan onları anmak istiyorum. Bu piknikte, bu şenliğimizde özellikle Hüseyin Torun müzik e, türküleriyle, sazıyla, sözüyle bizi yalnız bırakmayacak. Aynı zamanda gerek yeni albümü gerekse yöremizin sesi olan Ali Dapar sağ olsun bizi kırmadı. O da türküleriyle e, bize e, şeref verecekler. E, davul zurnamız eksik olmayacak. Onu da organize ettik. Tabii yine sözünü ettiğim organizemizde e, etleri alıyoruz sizlere. Bir yeteri kadar et alıyoruz. E, bizi destekleyenler, Veli Ivacan aradı. Veli Ivacan meşrubat su getirecek, ayran getirecek sizlere. E, Veli Ivacan gibi aramızda e, yürekli e, Salman Pekler'in olduğuna inanıyorum. Bu vesileyle gelenler zaten gelecek, gelmeyenler de lütfen bari bir şeyler yapsınlar. Onu da arzu ediyoruz. Ame biraz dinin, ame kurfitin, eme bokılcı pırın, ame rıncı pırın. E, ayrılanlar yine ayrılabilir. Ama bu en azından bizi duyurun. Bizim burada bir kötü niyetimiz yok. Biz e, üzüm yemek <laughs> istiyoruz. Birbirimizle tanışıp kaynaşmak istiyoruz. Geçmişimizde böyle bir anımız, hatıra, hatıramız olur. E, eskileri e, yad edersiniz. Buna vesile olmak istiyorum. Siz de lütfen e, desteklerinizi e, desteklerinizi <laughs> bekliyorum. Sağ olun.